Hanımefendiler, beyefendiler, Zuhal Topal'la Yemekteyiz de lezzet ve rekabet dolu haftanın ikinci günü başlıyor. Bugün sert yorumlarıyla dikkat çeken aslen Sivaslı yarışmacımız Ömer'le beraberiz. Ömer'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben bomba gibiyim de Ömer'cim sen niye teksin bakayım?
Eşim çalışıyor. İzin alamadı. Ben de tek başıma geldim.
Ömer'cim seni biraz yakından tanıyalım. Kimsin, neler yapıyorsun, anlat lütfen.
Ben Ömer Ertürk, Sivaslıyım. Gebze'de ikamet ediyorum. Evliyim. 2 tane kafem var. Bunların işletmeciliğini yapıyorum. Şimdi de buradayım.
Peki kafelerde çalışıyor musun yoksa sadece kasada mı oturuyorsun?
Tabii ki de çalışıyorum. Orada yapılan tüm ürünleri kendim imal ediyorum.
Peki kafelerin tarzı ne? Yemek mi, tatlı mı, nedir?
Bir kafemizde tatlı üzerine, diğer kafemiz fast food üzerine. Bu şekilde bir çalışmamız var.
Yemekle bayağı ilgilisin anlaşılan. Evde de yemekleri sen mi yapıyorsun yoksa?
Yemekle bayağı haşır neşirim. Evde de genel olarak ben yapıyorum. Eşim pek sevmez yemek yapmayı.
Aa, niye?
Sevmiyor ne yazık ki.
Ama sen?
Ben çok seviyorum. Sürekli mutfaktayım.
Ömer'cim dün yarışmacıları gördün. Rakiplerin hakkında ne düşünüyorsun?
Ben bir rakip göremiyorum ortada. Yarışacağız, göreceğiz.
Yalnız dün İlknur da sana tostçu dedi. Buna ne diyorsun?
Ben tostçu olmaktan gayet memnunum. Keşke adam akıllı bir yemek yapıp da karşımıza çıkarabilseydi.
Yapamadı mı?
Ne yazık ki yapamadı.
Senin şimdi burada rakip olarak gördüğün kimse yok mu yani? Mesela Yusuf deneyimli bir aşçı biliyorsun.
Yusuf Bey şef olduğunu iddia ediyor ama sadece bir iddia olarak görünüyor şu an için. Bir onu rakip görebilirdim. Dünkü konuşmalarından sonra onu da görmüyorum.
Bu arada senin yemek eleştirilerin de çok dikkat çekti.
Vallahi Gürbüz, ben eleştirmeyi çok seviyorum. Eşimle de en büyük tartışmamız bu zaten. Her akşam aynı konular üzerinde tartışıp duruyoruz. Benim eleştirilerim, yorumlarım biraz sorun yaratıyor kendisine de. Burada da çok yorum yaptığımı zaten göreceğiz. Yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum ben. Buradan herkese ilan ediyorum. Bana istediğiniz kadar gıcık olabilirsiniz. Ben eleştirmeye geldim, siz de beni eleştirin. Bugün bir tatlı yapacağım ki herkes beni konuşacak. Sürekli yaptığım bir şey zaten. Çalışma alanımda da ben bunu her gün günlerce yapıyorum, defalarca. Arkadaşlar da tadına bakınca anlayacaklar zaten bunu.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Tabii ki de közlenmiş sebze çorbam var. Onun haricinde ara sıcak olarak güveçte mantar yapacağız. Dereotlu ve mozzarella peynirli. Şefin tavası var. Bu inanılmaz bir şey olacak.
Ana yemeğe mi geçtik?
Evet, ana yemeğe geçtik.
Sadece bir tane mi ara sıcağım var yani?
Evet.
Ana yemeğimiz neydi?
Ana yemeğim şefin et tavası, mandalina aromalı patates püresi, pancar püresi ve yanında muhteşem bir Şehriye pilavı.
Bu sana ait bir reçete mi?
Tabii ki de bana ait. Burada başkasına ait bir reçeteyi yapamazdık herhalde.
İddialısın ha?
İddialıyım.
Peki salatamız nedir?
Salatam çeri çoban yapacağım. Bu yemeğin yanına da anca çoban salatası giderdi zaten.
Çeri çoban mı?
Evet.
Peki ya tatlımız nedir?
Tatlım, mükemmel bir tatlım var. Süper bir waffle yapacağım. Herkes hayran kalacak bu tada.
Bravo! Waffle!
Evet.
Makinesini falan getirdin mi?
Makinamı da getirdim. Tüm malzemelerimi de burada hazırladım.
Dün İlknur masana tost getireceğim demişti. Getirir mi sence?
Umarım getirir. Onu da yapabileceğini pek zannetmiyorum ama bakalım, onun da tadına bakarız.
Eğer getirirse masada yemesine izin verecek misin peki?
Benim yemeklerimden fırsat bulacağını zannetmiyorum ama yine de bir denesin şansını.
Yani çok da karşı değilsin.
Bu yemeklere o saygısızlığı yapacaksa buyursun yapsın. Ben ne diyebilirim ki ona?
O zaman markete gitmeye hazır mısın?
Hazırım.
Başlayalım mı?
Tabii.
Böyle gideceksin herhalde.
Evet.
O zaman hadi fırla. Koş Ömer koş.
İki tane kafe işletip yemeklerini kendi yapan Ömer Bey'in menüsünü çok basit buldum. Basit ve birbiri ardına gelen sıradan bir menü olarak buldum. Püre üstüne püre, yanına pilav, gayet basit bir menü.
Tatlı hariç menüyü zayıf buldum. Çünkü diğerleri çok kolay şeyler. Hani isim olarak süslenmiş fakat içeriği olmayan şeyler diye düşünüyorum.
Şimdi ben menüsünü kafamda canlandırdığım zaman başarılı yapsa bile çok basit bir menü olduğu için benim gözümde bu menü Yemekteyiz'e yakışır bir menü değil. Zaten közlenmiş sebzeleri hakkıyla yapacağına inanmıyorum. Bu bir. İşte mikserden geçecek, bağlamasını falan bildiğimiz salça, unla bağlayacak. Çok basit bir çorbaya kaçmış. Zaten tavayı o kadar böyle süslese de o çok kötü, karma karışık bir tabak gelecek önümüze. Tahmin edebiliyorum.
Bu menüde benden yüksek pahalı puan alırsa ateş atarım içeride. Asla kabul etmiyorum. Çünkü benim menüm, Allah aşkına elini vicdanına koyar mısın? Bir benim menüme bakın, bir de onun menüsüne bakın. Mantar, waffle, 6 çeşit yemek yapmışım ben lütfen.
Ve marketteyiz. Ömerciğim neyle başlıyoruz?
Etle başlıyoruz.
Hadi hemen et siparişini ver bakalım.
Kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun.
Ben şimdi dana sırt kısmından 1,5 kilo julienne usulü bir et almak istiyorum.
Tamam.
Hüseyin Ustam nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Çok iyiyim, teşekkür ederim. Ya etleri kasaba doğratınca yarışmacılar çok laf ediyorlar. Biz puanı kasaba verelim falan diyorlar. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Öyle bir şey olamaz. Şimdi biz bu adamlar gibi doğrama usullerini bilmediğimiz için etin lezzeti gidiyor.
Ustam biliyorsun geçtiğimiz haftalarda Hakan Usta villaya gelmişti. O gün Hakan Usta'ya puan verelim demişlerdi. Bugün de puanı Hüseyin Usta'ya mı versinler yani?
Hüseyin'e puan vermesinler tabii ki de ama
O zaman Hüseyin Usta'nın doğrayacağı eti alıyor muyuz?
alıyoruz.
Ne eti alıyoruz?
Biz dana sırt bölgesinden güzel kavurmalık bir et alıyoruz.
O zaman biz alışverişe devam edelim. Hüseyin Usta'dan başka bir şey istiyor musun?
Şu an için hayır.
Ömerciğim ya, masayı senin karıştırdığını iddia ediyorlar.
Güya bunu kasıtlı yapıyormuşsun.
Kasıtlı niye yapayım? Dün önümüze adam akıllı bir yemek mi koyuldu?
Koyulmadı mı?
Tabii ki de koyulmadı. Biz aç kalktık o masadan.
Yapma ya!
Tabii ki de aç kalktık. Diğer arkadaşlar da aynı şeyi düşünüyor benim gibi.
Bu arada yoğurt alacaksan bak şurada.
Bak. Yoğurda hiç ihtiyacı yok.
Peki tereyağı alacak mısın?
Tereyağlarımız.
Ay sen biraz panik misin acaba?
Bugün biraz heyecanlıyım diye.
Mutfakta da böyle mi olacaksın çok merak ediyorum.
Orası benim kendi alanım. Orada heyecan falan yok.
Yoğurt almayacağından emin misin?
Yok, yoğurt almayacağız.
Peki buradan başka ne alacaksın?
Mozzarella peyniri alacağız.
Mozzarella biraz arkada kaldı. Bak işte şurada.
Evet.
Rendelenmiş mozzarella mı aldın?
Evet.
Ay, niye mozzarella'yı sen rendelemedin derler mi acaba?
Derlerse de yapacak hiçbir şey yok artık.
Bugün İlknur nasıl gelir sence?
Bugün İlknur Hanım'a çok güzel şeyler yedireceğim. O da bana dünden ötürü bayağı gıcıklık yapacak diye düşünüyorum.
Bu arada etler istediğin gibi oluyor mu? Koş bak bakalım.
Evet, tam olarak bu şekilde istiyordum.
Hüseyin Ustam kaç kilo vereceksin bize?
1,5 kilo vereceğim.
Ustam, jülyen nasıl doğranıyor bize bir göstersene.
Önce yaprağı açtık.
Vay! Ellerine sağlık ustam.
Şimdi yemekte bir şey derlerse kasabın bıçağını getirin dersin. Ben doğradım dersin.
Vallahi ben senin doğradığını ağzımdan kaçırırım ustam. Hadi devam edelim.
Tostçu Ömer çok gıcık ya. Çok gıcık bir tip. Yani böyle oturmuş masaya. Daha konuşmayı bilmiyor. Bir tek tost yapıyor. Mıy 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 mıy. İlknur Hanım, İlknur Hanım, İlknur Hanım, İlknur Hanım. Hele bir gel hele Tostçu Ömer, sen bir gel de görelim bugün seni.
Ömerciğim kaç yıldır yemek yapıyorsun?
Ben çocukluğumdan beri sürekli mutfakla haşır neşirim.
Yoksa sen de 4 yaşında mutfağa girenlerden misin?
Yok, 4 yaşında girmedim.
Bu arada mantarlar hemen arkanda.
Evet.
Demek çocukluğundan beri mutfaktasın. Vallahi 4 yaşındayken yemek yapıyorum diyeni bile duydum.
Kim diyor onu?
Bazı yarışmacılar.
Bizim aramızda öyle birinin olduğunu zannetmiyorum şu an.
Bu arada başka neyimiz kaldı?
Şu an muzumuz, çileğimiz, kivimiz.
Kiviyi aldık. Bak çilekler de hemen şurada.
Çileklerimizi alacağız. Onları da seçerek alalım.
Waffle için meyvelerimiz de tamam. Hadi hemen koş etini al bakalım.
Evet usta. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz Hüseyin Ustam. Hadi şimdi doğru kasaya. Neyse ki süreni aşmadan bitirdin. Unuttuğun bir şey var mı?
Şimdi listemi kontrol edeceğim. Ama zannetmiyorum unuttuğum bir şey olduğunu.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar?
2545 TL.
Şöyle buyurun. 45 lira bütçeyi açtık Gürbüz. Onu seninle hesaplaşacağız. Şimdi gidelim.
Hadi gidelim.